Herkese merhabalar. Bugün sizlere adım adım kutularından bahsedeceğim. Bizdeki bu ay Çınar Kuş'un olduğu 15. ay kutusu. İçerisinde çok güzel aktiviteler var. Biraz sizlere hızlıca onları anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak şöyle güzel bir kitap var. Bu kitap bizi yönlendiriyor. İlk başta anneler ve babalar için bir yönlendirme var. Bu kitapta neler var, bu aktiviteleri nasıl yapmalıyız gibi bir bilgilendirme var. Sonrasında bir gelişim tablosu var. 15. ayda olan bebeğimiz neler yapmalı, neler yapabiliyor olmalı. Zihinsel gelişim aktivitesi, dil gelişimi aktivitesi, motor gelişimi ve duyusal sosyal gelişim aktiviteleri olarak ayırmışlar. Mesela işte aynı olan iki nesneyi eşleyebilir. Tarakla saçını tarayabilir. Yere eğilir ve nesneleri alabilir. Elleriyle yemek yer. İki küple kule yapabilir. Mesela ilk aktivitemiz eşleştirme aktivitesi. Şu şekilde yumurta var resimde. Yumurta nerede aktivitesi. Burada yumurta var. Burada da çorba var. Sonrasında bebeğimize soruyoruz. Anneciğim yumurta nerede? Burada mı? Burada mı? Sonra bize yumurtayı gösteriyor. Diyelim ki çorbayı gösterdiyse hayır, o çorba, yumurta işte burada diye biz onu teşvik edici bir şekilde söyleyebiliriz. Yumurtayı bulmasını sağlayabiliriz. İlk sorduğumuzda bulamayabilir. Bu normaldir, olabilir çocuklarda. Ama sakince, sabırla devam edeceğiz anlatmaya.
Çınar'cığım yumurta nerede? Hani yumurta? Orada. Peki diğer yumurta nerede? Hangi kağıdın altında? Orada çorba var. Diğer kağıdın altında ne var? Yumurta. Bravo.
Mesela diğer bir aktivitemiz küplerle kule yapıyorum. Küpler bu şekilde kutudan çıkıyor. En azından iki tanesini üst üste koymasını bekliyoruz 15. ay için. Bu şekilde önce biz diziyoruz. Sonra ondan bekliyoruz üst üste koymasını. Bu da bir diğer aktivitemiz. Diğer bir sayfada balon uçurma oyunu var. Şu şekilde Dodo var. Dodo balon uçuruyor. Böyle cırt cırtlı, cırt cırtı çıkartıp takmasını bekliyorum. Aynı şekilde kutunun içinden bize de balonlar çıktı. Hatta biri de burada. Bu balonları da aynı şekilde Çınar Kuş'a eline verip balonla oynamasını sağlıyor. Sonra diğer bir sayfada hayvanlar ne yer var? Kedimiz var, kedi maması yiyor. Köpeğimiz var, kemik yiyor. İneğimiz var, otları yiyor. Bu şekilde normal doğada da kediyi, köpeği göstererek onların ne yediğini, bizim gibi yemek yediklerini eşleştirebiliriz, anlatabiliriz.
Bu arada her bir sayfanın yanında dediğim gibi talimatlar var. Onun dışında da hangi aktivite olduğunu yazıyor. Duyusal aktivite mi, dil gelişimi mi, zihinsel gelişim mi? Burada da eşleştirme var mesela. İki balığı eşleştirmesini bekliyoruz bebeğimizin. Kapatarak bununla bu benzer mi? Evet benzer. Bununla bu benzer mi? Hayır. Bu balık, bu yumurta gibi. Çocuğumuzla beraber zihinsel gelişim aktivitesi yapabiliriz. Onun dışında haydi göster diye bir kısım var. Elma var, muz var. Bizim de yine kutudan çıkan kartlarımız var. Şu şekilde. Muz var, elma var, ekmek var, çorba var gibi. Bu kartlarla bebeğimize şu şekilde. Yine güzel bir aktivite var burada. Hemen göstereyim. Parmaklar iş başında diye. Bebeğinizin sağ elini ve sol elinde parmaklarını geliştirme aktivitesi. Şu şekilde bir sünger çıkıyor kutudan. Önüne bir kova koyuyorsunuz bebeğinizin. Süngeri içine koyuyorsunuz. Bu şekilde sıkmasını sağlıyorsunuz iki eliyle ve tüm parmaklarını çalıştırmayı hedefliyoruz burada. Bu motor gelişim aktivitesi mesela. Sonra arka sayfada da taklit etmemizle ilgili bir aktivite var yine. Şöyle kutunun içinden bir parmak kukla çıkıyor. Bu da hayvanların seslerini taklit etmemizi.
Hav hav hav. Hadi sen de taklidini yap. Nasıl yapıyor köpek? Nasıl yapıyor köpek? Hav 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 hav.
Bu sayfada en beğendiğim aktivitelerden biri bu. Hangisi kullanılsın? Aynanın karşısında bir kız var. Yemeğini yemek isteyen bir çocuk var. Boyama kitabının başında olan bir çocuk var ve lavabonun başında olan bir çocuk var. Burada da aynı şekilde onların kartları var. İşte diş fırçası, diş macunu, kaşık, çatal, boya kalemleri ve tarak. Anneciğim, buradaki abla saçlarını taramak istiyormuş. Hangisiyle tarayabilir? İşte bununla. Şurada kaşık çatal var. Bu bebeğe yemek yedirmemiz lazım. Hangisi lazım? Tarak mı lazım yoksa bu çatal kaşık seti mi lazım? Bu şekilde bir eşleştirme oyunu. Bu da çok hoşuma gitti. Çok güzel bir oyun. Kutunun içinden başka ne çıkıyor? Kutunun içinden çok güzel yemek tarifleri çıkıyor bebeklerimiz için. Şu şekilde krep var. Krebin tarifi var. Arkasında işte 15. aya özel sebzeli kek görüntüsü var. Kek tarifi var. Böyle bir sürü kartımız var. Sonra ilk kitaplarım yiyecek diye böyle kalın karton bir kitap var. Her sayfada çok güzel şöyle görseller var eşleştirmek için. Sonra bir kurbağamız var.
Şöyle. Kurbağaya yemek yedirmeye çalışıyoruz. Elma var. Elmayı geçirmeye çalışıyoruz. Brokoli var ve havuç var. Bu şekilde. Bu adım adım kutusu çok güzel bir kutu olmuş. 15. ay kutusunu kesinlikle öneriyorum. Çok hoşuma gitti. Bu aktiviteleri biz daha uzun süre kullanırız. Bir dahaki kutumuzu heyecanla bekliyoruz. Teşekkür ederim.